Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Vue.js'te Computed ve Watch property'leri kullanmayı öğreneceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle data diyorum. Return dedim. Name diyorum. Yasin ve last name Dalkılıç dedim. Ardından bir metotlarımızı tanımlayalım. Get full name adında bir metodum olsun. This nokta name, this nokta last name olsun. Ve gelip buraya diyelim ki get full name dedim. Görmüş olduğunuz gibi adım ve soyadımı gayet başarılı bir şekilde gösterebildim. Şimdi bunlar ayrı ayrı ve biz bunları get full name adında bir metoda bağladık ve ikisini birleştirdik. Aslında hiçbir şey yokmuş gibi ve istediğimiz gayet başarılı bir şekilde çalışıyor gibi duruyor. Tam adı alma isteğimiz. Fakat bir de şöyle bakalım aynı olaya. V model dedim. Text diyorum. Buraya text dedim. Ve ardından console log get full name diyorum. Sayfamı yenileyip konsolumu açıyorum. Evet, en başta çalıştı. Ama görmüş olduğunuz gibi ben input'umu değiştirdiğim zaman, yani komponentim update olduğu zaman, tekrar render olduğunda ya bu isim basit bir isim tekrardan çağrılıyor, tekrardan render ediliyor. Bunun önüne geçmek için bizim computed adında bir property ihtiyacımız var. Diyorum ki get full name 2, aynısını ups yapıyorum ve get full name 2 dedim. Şuraya da get full name 2'yi çağırdım. Görmüş olduğunuz gibi get full name ve get full name 2 çalıştı. Ben input'a değer girdiğim zaman get full name çalışırken get full name 2, yani computed'daki değerim tekrardan çalışmadı. Bunun sebebi computed'un veriyi ön belleğe alıp veride bir değişim olmadığı sürece, yani buradaki ismim benim hiçbir şekilde değişmediği sürece tekrardan bu değeri hesaplamadığı için tekrardan bize ekstra bir maliyet getirmiyor. Görmüş olduğunuz gibi get full name 2 yalnızca bir defa render edilmiş oluyor. Computed'ı bu şekilde fonksiyon şeklinde tanımlayabildiğimiz gibi bir de full name deyip bir obje oluşturup ardından getter'ını şöyle Ups, oluşturabiliyoruz. Şuraya hemen gidip full name diyelim. Görmüş olduğunuz gibi ikisi de aynı sonucu verdi ve computed'ları biz senkron işlemlerde daha çok kullanıyoruz. Bir de watch var. Onu da şöyle yapalım. Sayı diyelim. 0 dedim. Şuraya bir buton koyalım. Sayıyı arttır dedim. At click olduğu zaman sayıyı arttırsın ve sayı değerini buraya yazdıralım. Evet, sayı değerim 0. Watch'la ben bu sayının sayı değerinin değişip değişmediğini inceleyip, izleyip ve watch'lar ayrıca asenkron bir şekilde çalışır. Eski değeri ve yeni değerinin ne olacağı bilgisini ben alabilirim. Şöyle diyelim. Previous value ve şu anki value şeklinde. Alert dedim. Previous value ve alert dedim. Şu an değişecek olan value. Konsolumuzu silelim. Sayfamızı yenileyelim. Sayıyı arttıra bastım. Görmüş olduğunuz gibi sayımın değeri 2 olacak ve önceki değeri 1. Sayıyı arttırdım. 3 olacağını söylüyor. Önceki değerinin 2 olduğunu söylüyor. Sayıyı arttırıyorum 4 ve önceki değerinin 3 olduğunu bize gayet başarılı bir şekilde söylüyor. Ve watch'la izlemiş olduğumuz bir değeri şuradan başka bir fonksiyona gönderebiliriz. Hemen şöyle servise git diyelim mesela. Backend iletişime geçeceğimizi düşünelim. Console log servise gidiliyor diyelim. Sayı değeri değiştiği zaman this nokta servise git'i çağırabiliriz. Sayı arttırıp bastım. Görmüş olduğunuz gibi servise gidiliyor. Gayet başarılı bir şekilde görmüş oldum. Vue.js'te Computed ve Watch kullanımı bu şekildeydi. Bir sonraki Vue videomuzda görüşmek üzere.